Yaz tatilinde gideceğimiz e, havuz yok. Biz de zap suyu, zap suyu, suyuna kendimizi atıyoruz, yüzüyoruz. Çok tehlikelidir.
Değil mi?
E, Kötü yılanlar var. E, zehirli yılanlar var. E, biz de serinlemek için mecbur zap suyuna atıyoruz. Çok tehlikeli. S- Yazın çok sıcak olduğu için biz de kendimizi zap, e, zap deresine atıyoruz.
Bayağı bir biz burada yüzüyoruz. Yaz tatilinde de zaten yüzecek bir yerimiz yok. O yüzden biz burada yüzüyoruz. Tehlikenin de farkındayız. O yüzden yüzme, yüz, serin, serinlemeye çalışıyoruz. Burası çok sıcaktır. Vallahi key, yüzmek çok keyifli ama tehlikesi çok da tehlikelidir. Burada her gün zapta insanlar ölüyor.
Harun.
Zap deresinde herkes buraya geliyor. Biz Zap deresinde neden korkmuyorsunuz, ha, bu, e, boğul, boğuluyorsunuz, boğulmuyor musunuz diye soruyorlar. E, biz de diyoruz biz korkmuyoruz.